Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Defne ile TikTok'ta gördüğümüz bazı oyunları yapmaya çalışacağız.
TikTok denememiz deneme yapacağız.
Önce bu ruloyla başlayalım. Bu ruloyu şu şekil bırakıyorlar Defne ve bu rulo böyle dik duruyor.
Tabii ki de.
Biz bir iki deneme yaptık, başaramadık ama aa, oluyordu Defne.
Deneyelim.
Evet. Aa, gerçekten oluyormuş arkadaşlar. Defne, bravo sana. Ben de deneyebilir miyim?
Evet. Bence seninki olmayacak.
Bence de ben beceremeyeceğim galiba arkadaşlar.
Çok yüksekten atıyorsun.
Dur. Ah, olmuştu, devrildi. Bir daha dene, bir daha dene.
Ben mi deneyeceğim?
Sen dene. Bakalım şimdi becerebilecek misin? Şans eseri oldu belki de. Oo, Defne çak.
<laughs>
<laughs> Gerçekten çok başarılısın Defne. Bu oyunda Defne başarılı arkadaşlar.
Hadi sıra ikincisine. İkincisine geçiyoruz.
Ben değilim. Şimdi bir de şöyle bir challenge var.
Bunu annem yapamaz.
Bunu yapabileceğimi ben de sanmıyorum. Şöyle atıyorlar arkadaşlar ve bu da yine dik duruyor ama bunu becerebilir miyiz?
Kulaklarımı tıkayacağım.
<laughs> Bilmiyorum.
Oha!
<laughs> Beceremiyorum. <laughs> Defne sen dene, ben beceremiyorum. Ben bugün hiçbir şey beceremiyorum.
Anne masa güfler. Dur ayakta yapacağım.
Hadi yap.
Çek sandalyeyi.
Oo, seninki olacak gibi Defne. Ama vallahi masayı kırabiliriz bence. Olmuyor.
Olmuyor.
Defne, bunu biraz sonra deneriz tekrar.
Çok büyük şiş olduğu için.
Şimdi bu deneyimize geçelim.
Bence de.
Şimdi bir deney yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şişemizin içi boş. Şimdi Defne aç onu.
Ama biz açacağım.
Bir su dolduralım bakalım şişemize.
Su dolduralım.
Evet. Doldur anneciğim. Dök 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 dök. Dök anneciğim.
Yeterli.
Tamam. Şimdi Defne bu şişeyi çalkalamanı istiyorum senden.
Kapağını kapatıyorum. Aa, ben kapatamadım birazcık.
Dur biraz ben çalkalayayım istersen. Çalkala. Ve suyumuz kırmızıya döndü.
Aa, bakın. Suyumuz kırmızı gibi oldu, pembe, şeker pembesi gibi.
Şeker pembe gibi oldu arkadaşlar.
Ben de çalkalayayım hadi.
Gördünüz mü? Harika bir sihirbazlık deneyi yaptık değil mi Defne? Evet. Nasıl yaptığımızı anlatmak ister misin arkadaşlara?
Evet.
Hadi anlat bakalım.
Arkadaşlar bu kapağın içinde boya vardı.
Evet arkadaşlar, daha önce kapağın içine kırmızı boya sürmüştük.
Aa, boya elime sıçradı. Ben silip geleceğim elimi.
Dur, Defne ile sürmüştük. Kapağı böyle kapattık size göstermeden. Suyu döküp çalkaladık ve kapaktaki kırmızı boya suyun içine aktı.
Evet. Ya? Oldu.
Evet arkadaşlar, bu da böyleydi. Şimdi bunu bir kere daha deniyorum.
Sen de ben yapmak istemiyorum.
Oo, oluyordu. Gerçekten oluyordu.
Ben göremedim.
Bunu da başardık. Çak Defne.
Ben de yapmak istiyorum.
Sen de dene.
Bu sefer sen yapınca galiba ben de olacak.
Galiba sen de hoşuna gitti değil mi?
Bu elinle yap annem.
Ama yapamıyorum.
Batsın, önemli değil. Kurudu zaten o boya. Çıktı. Hadi.
Kuruyacak mı?
Aha, kuruyacak. Hadi dene. Yaklaştın. Oo, gerçekten oluyordu Defne.
Kulaklarımı tıkandı.
Ah.
Sular masama akıyor. Kapak açık.
Kapak yarım kapanmış anneciğim. Ay ben yaptığım için çok heyecanlıyım Defne. Çok iyi ya. O.
Kulaklarımı tıkayacağım.
<laughs> Tamam Defne, bu kadarlık yeter.
Evet.
Ne dersin? Ama hepsini becerdik değil mi? Bunu da yaptık. Bunu da.
Ben bir kere bunu da yapmak istiyorum.
Tamam, bir kere daha onu yap. Arkadaşlara hoşça kal diyelim. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Yine 3'te başardın. Hoşça kalın.
Çünkü yavaş atıyorum.
Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Lütfen abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Çünkü emek harcıyoruz. Defne bir sürü like bekliyor, abonelik bekliyor.
Evet.
Çünkü ne almak istiyorsun?
Tablet.
Tablet <laughs> almak istiyorsun, o değil. YouTube'un sana plaket göndermesini istiyorsun, değil mi? Evet, anne hep bizim plaketimiz gelmiyor diyor. Çünkü abone sayımız az. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.